Evet, bugün projenin 3. günü. Mangal yapan amca atletini değiştirdim. Minuş'un <laughs> uyuduğu tişörtlerden bir tanesini giydim. Çünkü erkek kıyafetleri daha rahat sevgili arkadaşlar. Neyse, kahvaltımızı ettik. Daha sonra yüzmeye gittik. Sabah yüzmesi. Ve yine dünkü beyefendiye uğradım. Ve yine beyefendi bana bir sürü ağaç verdi. Kereste verdi. Ancak bu kez gerçekten dört ayak üstüne düştüm. Çünkü dün hatırlarsanız şunları bitirmiştik. Ama ben çok mutlu değildim. Çünkü hepsi aynı boyutta değil. Biraz yamuk yumuklar. Mükemmel olmasa da yine de dedim ki olsun, hiç yoktan iyidir. Çünkü bunların hepsini arkadaşlar hızar olmadan yapıyorum. Yani kesemiyorum çünkü yok bende. Sadece matkap ve şey var. Matkapın diğer bir çeşidi var ya, hani vidaları zız diye böyle çakabiliyorsunuz. Çekiç değil yani, başka bir şey. Neyse, sonra ya çok şanslıyım ya kalbim temiz, bilemiyorum. Bugün yine uğradık ve bana büyük boyutta keresteler verdi ve hatta şey dedi, arzu ederseniz hepsini aynı boyutta kesebilirim dedi. Ben de neden olmasın dedim, teşekkür ettim. Aldım onları. Şimdi bunları tamamen <laughs> kaldıracağım arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi yeni projenin 3. günü, ancak biten proje yok. Yeniden bostan yatağımızı yapmaya başlayacağız. Şu ağaçlar, şu uzun, 2 tane burada, 2 tane orada, 4 tane. Şunlar tamamen aynı uzunlukta değil ama ben bunları da halledeceğim ve bu şekilde uzunlamasına bostan yatağımı yapacağım arkadaşlar. Bu arada Grizet Hanım uyuyor. Ne kadar çalışırsanız çalışın, fiziksel olarak, zihinsel olarak bir kediden daha fazla asla ama asla yorulamazsınız arkadaşlar. Bunu iki kedi annesi olarak söylüyorum. Neyse, şimdi proje şu. Bu eşit uzunlukta olan büyük keresteleri kenar olarak kullanacağım. Ve ortasına da elimden geldiği kadar şu küçük keresteleri birleştirerek içini yapacağız arkadaşlar. Bu arada projem üzerinde çalışırken çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü hem konsantre olmam gerekiyor, hem dediğim gibi her şey öyle ölçülmüş, biçilmiş ya da Legolar gibi hani aynı boyutlarda. Burnum kaşındı, çok özür dilerim. <laughs> Kötü bir görüntü ama kaşınıyor. Hani bunlar Lego oyunu da değil. O yüzden hem dikkat etmem gerekiyor, hem çok gürültü yapmamam gerekiyor. Hem de aynı zamanda filme çekmek biraz zor. Bu arada Minnoş protesto yapıyor. <laughs> Bana artık yardım etmeyecek. Bugün kendi kendime yapacağım bunları. Bakalım. Çünkü Minnoş bıktı, anlıyorum. Anlıyorum. Adamcağızın 3 günü vardı. Cuma, cumartesi. Bugün pazar. <laughs> Dinlenmek için ama anladınız siz işte, ben onu biraz rahatsız ettim. Evet arkadaşlar. Bostan yataklarımızı bitirdik. Şunu ben yalnız yaptım. O yüzden epey bir zaman aldı. Gördüğünüz gibi içini yine bulup buluşturup uydurmaya çalıştım. Bunu da Minnoş'la yaptık. Aynı şekilde yine içini bulup buluşturup uydurdum. Bunu Minnoş'la yaptığımız için şöyle 5 dakikamızı aldı. Şunu yalnız yaptığım için neredeyse bir 20 dakikamı falan aldı. Şimdi ben bundan bir tane daha olmasını arzu ederdim. 3 tane olması için boydan boya balkonu tamamını şöyle kaplasın diye, ama olmayacak gibi. Çünkü sadece bir tahtam var ve o zaten bunlarla aynı boyda değil. O nedenle sanırım şu yaptığım küçük kutulardan böyle güzel olanlarını sağına, soluna, ortasına koyarak o şekilde şuraya monte edeceğim diye düşünüyorum. Bu arada şu aradaki boşluğu görüyorsunuzdur. Bu boşluğu bilerek bıraktım çünkü altına böyle su gideri gibi bir şey yapmak istiyorum. Ve şuradaki gidere uzanmasını istiyorum. Çünkü suladığımda balkonun kirlenmemesi ve duvarların kirlenmemesi lazım.
Ah, Zipi geldi ve kaçtı. <laughs> Zipi yeni yuvasını anlamıyor. Evet, şimdi evden çıkmak üzereyim. Küçük bir masaj seansı randevum var. Bacaklarım için. Spor yaptığımdan dolayı birazcık gergin hissediyorum bacaklarımı. Size evden çıkmadan önce hızlıca ne giydiğimi göstereceğim. Çünkü burası aşırı sıcak. Üzerimde gördüğünüz her şey keten, bikini hariç. Bu keten bir... Bunun adı ne arkadaşlar Türkçe? Keten bir şey. Çok özür dilerim. Onun altında böyle keten bir pantolon var. Alt ve üzerimde içimde bir bikini var. Bu bikini bir zamanlar beyazdı arkadaşlar. <laughs> Ama zamanla rengi grileşti. Bu bikini aslında sadece masaja, spa'ya, hamama vesaire gittiğimde giyiyorum. Bunun dışında ayaklarımda şu çok rahat pufuduk pufuduk terlikler var. Bunlar temiz, bunları yıkadım. Çünkü evimde ayakkabı, terlik vesaire yasak. Bunun dışında şu bez çanta var. Ve bu tamamen deniz kabuğundan yapılmış kolye var. Umarım görebiliyorsunuzdur detayı. Bu kolye çok değerli bir kolye arkadaşlar. Bunu Fransız Polinezyası'nda yaşarken almıştım. Ve bir de gözlükler. Öyle işte, aslında şemsiye almam gerekiyor yanıma ama bulamadım şemsiyemi. Çünkü yağmur yağabilir. Umarım bulabilirim. Hadi gidelim.
Vaktinde randevuya geldim ancak bekliyorum çünkü bir önceki seansı bitirememişler henüz. O yüzden bekliyorum arkadaşlar. O kadar sıcak ki kaşlarım bile terliyor. Lütfen beğen, paylaş ve abone ol. Teşekkürler sevgili arkadaşlar.